Sırtımda geçen yüzyıldan kalma eski bir yara. Babaanneme. Sonrası yok. Etime işlediğim bir sarı beniz, cılız bir soluk, sen duru sular, beyaz sabunlar, kırık bir tarak. Ah Agnes kardeşim, etime işlediğim isli kelimelerim, kömür sobası, kar kürekleri, yırtık çizmeler. Sonrası yok. Dudaklarının kıpırdayışını ezber ettiğim, yakası kürklü mantolar gibi giydim gençliğini. Sen ekru iplikler, sırınmış yorganlar, ahşap merdiven. İçimde tökezleyen bir yılkı at zaman, büken bir balaca kız, düşmemek için omzuma tutunuyorlar, hardasın. Sen acem masalları, üzeriklik tohumları, elinde büyüdüğüm, elimle su içirdiğim sayende sırlanıyorum.